T V seçim tırı canlı yayınları da tüm hızıyla devam ediyor ve Metropol seçim tırı canlı yayınlarında on birinci gündeyiz. Evet, yarın da devam edecek Metropol T V seçim tırı canlı yayınları sevgili seyirciler. Yani sonuçlar açıklanmaya başladıktan sonra sizlerle birlikte olacağız. Bugün farklı bir lokasyondayız. Bugün Adalet Mahallesi'ndeyiz ve Derviş Küçük Sigorta önündeyiz. Evet, Metropol T V seçim tırı canlı yayınları D N T Uluslararası Nakliyat ve Yarımca Grup destekleriyle gerçekleştiriliyor. Ve bunları da söyledikten sonra gün boyu sürecek canlı yayınlarımızı sizlere hatırlatmak istiyorum. Evet, adaylarla e, gün boyu e, onlarla birlikte olacağız ve seçim yasakları öncesi onların son mesajlarını alacağız sevgili seyirciler. Hoş geldiniz. Milliyetçi Hareket Partisi Denizli Milletvekili adayı Feridun Ünal bizlerle birlikte.
Hoş bulduk efendim.
Evet, artık son gün efendim. Neler yapıyorsunuz? Bugün nasıl başladı? Neler söylersiniz sabah saatlerinde? Yine erkenden yollara düştünüz sanırım. Artık son yirmi dört saat ama seçim yasakları da tabii e, akşam on yedi on sekiz civarında e, başlayacak.
Evet.
E, daha sonra propaganda yapamayacak e, partiler ve adaylar. Bugünü nasıl geçiriyorsunuz?
Bugün e, biz ilçelerimizi dolaş- dolaştık komple. E, mer- merkezde çalışıyoruz. Aşağı yukarı on gündür merkezde çalışıyoruz. Yetişebildiğimiz yere kadar insanlarımıza ulaşmaya çalıştık, yetişmeye çalıştık.
Evet.
E, bugün dedik ki en son gün Bayramyeri Meydanı'nda, Denizli'nin kalbi olan Bayramyeri Meydanı'nda olan, orada gelen giden insanlarımızla, seçmenlerimizle e, hemhal olalım. Bugün de böyle geçirelim dedik. Esnaflarla birlikte oluyoruz. Zaman zaman çıkıp Bayramyeri Meydanı'ndan çıkıp esnafları ziyaret ediyoruz. Bu şekilde bugünü böyle geçir- geçireceğiz.
Evet. Efendim notlarıma bakıyorum. Ee, Sayın Feridun Ünal, yarın saat on birde bin iki yüz Evler İlkokulu'nda oyunuzu kullanacaksınız. Yarın nasıl başlayacak gün? Neler yapacaksınız?
Sabah kalkınca benim ilk işim, e, torunum kalkıyor. Dede dede diye geliyor. E, onunla bir yarım saat bir sohbetimiz, oyunumuz oluyor. E, daha sonra e, kahvaltı saati gelir inşallah. Ondan sonra da kahvaltıdan sonra ağır ağır hazırlık başlayacak. Ben saat on birde oy kullanmaya gideceğim ama biraz daha erkenden oraya gidip e, sandık, diğer sandıklarda, o okuldaki sandıklarda dolaşıp bir hazırlık yapacağım. Daha sonra saat on birde oyumuzu kullanacağız. E, hayırlısıyla inşallah.
Peki oy kullandıktan sonra efendim gün nasıl geçecek?
Sandıklara dolaşırız.
Hı hı.
Yani sabahtan akşama artık e, yapabileceğimiz o. Sandıklarda görevli arkadaşlarımıza moral desteği vermek, e, orada bulunan insanlarımızla tekrar buluşmak için sandıklara dolaşmayı düşünüyoruz yarın akşama kadar.
Evet. Peki efendim on yedi itibariyle sandıklar açılacak. Seçim sonuçlarını nerede e, öğreneceksiniz? Nerede olacaksınız o sıralarda?
Saat on yediden sonra e, herhalde on sekiz gibi olur. Çünkü bir saat e, sonuç gelmez. on sekiz gibi Milliyetçi Hareket Partisi İl Teşkilatı'nda olacağız. E, oradan artık seçim sonuçları netleşinceye kadar. Gece on iki mi olur, bir mi olur, sabah mı olur? E, seçim sonuçları tam netleşinceye kadar oralarda olacağız.
Evet, tüm adaylar, aday adayları, il başkanlığı, hepiniz M H P il binasında olacaksınız.
O, evet. Orada olacağız. Sa- şeyler de gelir yani camiamız da orada olacak. Çünkü nerede olacağız diye soruyorlar.
Evet.
Ee, il teşkilatı binasında olacağız. Çok kalabalık olursak o yolları kapatmamak adına, çünkü sanayi şey bölgesi, hastane bölgesi orası bildiğiniz gibi. Hastanenin yollarını kapatmamak adına belki bayram yerine inebiliriz.
Ne bekliyoruz efendim seçimden?
Seçimlerde Milliyetçi Hareket Partisi şu anda iki milletvekili çıkarmış gibi görünüyor. İnşallah insanımızın vereceği destek de bu üçte olabilir. Çünkü e, diğer siyasi partilerden farklı bir çalışmamız oldu. E, diğer siyasi partilerin her, her aşamada, her yerden sıkıntıları var. Sadece Cumhurbaşkanımız iyi karşılanıyor toplum içerisinde. Cumhurbaşkanımızın oyları e, kalıcı olarak devam ediyor. Onun haricinde her siyasi partiden mutlaka kendi partisiyle ilgili şikayet eden insanlarla karşılaşıyoruz. Bu anlamda baktığımızda Milliyetçi Hareket Partisi Denizli'de hem listesinin düzgün olması açısından hem çalışması, listenin komple çalışması açısından Denizli'de e, en iyi performans gö- gösteren siyasi parti Milliyetçi Hareket Partisi. İnşallah sonuçlar da ona göre iyi olacak diye düşünüyorum.
Peki efendim Milliyetçi Hareket Partisi e, anlamında beklentiniz bu. Peki Denizli genel seçimi ile ilgili ne söylersiniz? yedi milletvekili var.
Şimdi tabii diğer partilerin şu, şu çıkar bu çıkar dememizin uygunluğu yok. Yani bizim e, Denizli insanımızın te- tercihleriyle, e, destekleriyle olacak bir iş bu iş. Ama e, görünen o ki Milliyetçi Hareket Partisi Denizli'de e, sürpriz parti olacak. E, alabileceğimiz en iyi oyları bu seçimlerde alacağız gibi görünüyor. E, diğer siyasi partilerde de hala bugün bugün bile e, bayram yerinde ziyaretimize gelen vatandaşlarımızdan dinliyoruz. Bugün devam ediyoruz orada. Diğer siyasi, siyasi partilerden olup da bize oy vermeyi düşünenler geliyor, şikayet ediyor. İşte bizim parti şu olsaydı, şu olmasaydı daha iyi olurdu, böyle olurdu, şöyle olurdu. Böyle şikayetler de duyuyoruz. Ama Milliyetçi Hareket Partisi seçmeninde bu tür bir yaklaşım asla yok.
E, Milliyetçi Hareket Partisi dimdik ayakta görünüyor.
Peki efendim, Cumhurbaşkanlığı seçimiyle ilgili hem Denizli'den ne olur sonuç hem ülke geneliyle ilgili ne söylersiniz?
Ben Cumhurbaşkanlığı seçim, seçimlerinin yüzde elli iki ile elli beş arasında e, Sayın Cumhurbaşkanımızın kazanacağına inanıyorum. Çünkü sahada da görüyoruz yani bunun e, hem kendi partilerinden hem bizim partimizden zaten oy alacak, yüksek derecede oy alacak. Ayrıca diğer siyasi partilerden de e, sosyal medyadan izliyoruz, sahada görüyoruz. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin H D P ile olan ilişkisi, dolayısıyla P K K ile olan ilişkisi sebebiyle kendi partilerine oy verme, vermeyi düşünmeyen birçok seçmen var. Bu seçmenlerin bir kısmı e, Muharrem İnce'ye yönelmişti. Muharrem İnce de adaylıktan çekildikten sonra e, Türk milletini seven, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni önemseyen, e, Atatürkçüyüm diyen insanların dönüp birçoğunun e, Cumhurbaşkanımıza oy vereceğini düşünüyorum ben. İnşallah da öyle olacak.
Peki efendim, e, muhakkak çoğu insan kararını vermiştir. Artık bir gün kaldı. Bir günden bile az. E, ama bir kez daha size sormak istiyorum. Kararsızlar da olabilir muhakkak.
Evet.
E, neden Milliyetçi Hareket Partisi'ne, neden Feridun Ünal'a, neden Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a oy vermeli vatandaşlar?
Evet. Milliyetçi Hareket Partisi, Türk milletinin ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin çıkarlarının dışında hiçbir e, oluşum içerisinde yer almadı bugüne kadar. Almaz da. Çünkü partinin, partinin kuruluş felsefesi bu. Türk milliyetçiliği felsefesiyle kurulmuş bir siyasi partinin e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne zarar verecek hiçbir oluşum, oluşum içinde bulunması mümkün değil. Dolayısıyla e, Milliyetçi Hareket Partisi e, seçmenlerimizin de söylediği gibi Türkiye'nin sigortası olan bir siyasi parti. Bunu birçok insanımız söylüyor. Hatta işte biraz önce söylediğim gibi diğer partilerden bize oy verecek olanlar bunu söylüyor. Milliyetçi Hareket Partisi'nin mutlaka mecliste güçlü bir siyasi parti olarak kalması gerektiğini, çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sigortasının Milliyetçi Hareket Partisi olduğunu ifade ediyorlar. Dolayısıyla Milliyetçi Hareket Partisi'nin tercih sebeplerinin en büyük sebeplerden birisi bu. Ayrıca bizim tabii bir camiamız var. Bir fikir partisiyiz. Fikir partisi olmamızdan dolayı partimiz kurulmuş elli dört sene önce, elli dört senedir bu seneden bugüne bu partinin, bu davanın içinde bulunan insanlar var. Onlar zaten davaya gönülden inanmış, Milliyetçi Hareket Partisi'nin desteklerini devam ettiriyorlar.
Peki efendim, e, aday adaylığı sürecinde içine katarsak yaklaşık kırk beş günlük bir çalışma, büyük emek. <clears throat> Günde üç dört saatlik uykuyla, e, uykusuz geçen günler, yorgunluk, e, binlerce insana ulaştınız. Artık e, sözün bittiği yer, artık söz sizde değil vatandaşta, sandıkta.
Evet.
E, genel bir değerlendirme yaparsanız nasıl geçti bu seçim kampanyası?
Ben öncelikle Denizli halkına teşekkür ediyorum. Milliyetçi Hareket Partisi milletvekili aday adayıyken biz sahalara indik. Aday olduktan sonra da sahalardayız. Ee, Denizli halkı bizlere, bizleri bağrına bastı. Çok sıcak karşılamayla bizleri karşıladı. Gittiğimiz her yerde e, diğer siyasi partilerden olanlar bile Milliyetçi Hareket Partisi'nin adayları geldiğinde böyle direkt karşı bir tavır takınmadan e, sadece kendilerinin şu veya bu partiden olduğunu, e, oralara oy vereceklerini ifade ettiler ama nazi nezaketlerini kaybetmeden bu ifadeyi yaptılar. Bu yani sadece bugün için önemli değil, Türkiye'nin geleceği için de çok önemli bir konu. Çünkü insanımızın artık biraz daha kültürel yapı itibariyle e, olgunlaştığını görüyoruz. Bu bizleri memnun ediyor. E, bizi bu şekilde sıcak karşılayan e, insanlarımızı da buradan çok teşekkür ediyorum. Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy verebilirsiniz, vermeyebilirsiniz. E, bunlar bizim için önemli değil. Bu iş nasip işidir. Baştan beri söylüyorum. Nasip olur Ankara'ya gidersek de biz Milliyetçi Hareket Partililere ne kadar hizmet ediyorsak diğer siyasi partiler de aynı şekilde ayrım yapmadan hizmet etmeye devam edeceğiz.
Evet. Peki efendim, az önce de söyledik, artık söz, karar vatandaşta. Gidecekler, oylarını kullanacaklar. Buradan bu program adına seçim öncesi son mesajınız ne olur?
Ya milletimizin biraz daha düşünmesi lazım. Yani biz e, Milliyetçi Hareket Partisi olarak çıktık. Bu olayları, yaşanan olayları, yaşanabilecek olayları anlattık. Türkiye Cumhuriyeti Devleti çok önemli bir e, dönemeçte. Türkiye Cumhuriyeti Devleti e, yıllardır süren e, emperyalist, emperyalist ülkelerin baskısı altından kurtulmaya çalışıyor. Bu dönemde de hem Milliyetçi Hareket Partisi'nin meclisi güçlü yaparak hem de Sayın Cumhurbaşkanımızı seçerek e, bu dönemde de bu devam edecek. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti artık yüz yıllık bir devlettir. Rüştünü iptal etmiştir, ispat etmiştir, rüştünü ispat etmiştir. Bundan sonraki dönemde de Türkiye Cumhuriyeti Devleti dünyada sözü geçen sayılı ülkeler arasında yer alacaktır. Ee, bunun altyapısı geçtiğimiz beş yılda hazırlanmıştır. Bu beş yılda inşallah önümüzdeki beş yılda da bu oturtulacak. Bundan sonraki dönemlerde muhalefetlerde, muhalefette de çok büyük değişiklikler olacaktır diye düşünüyorum. Bu değişiklikler Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yararına olan değişiklikler olur düşüncesindeyim. Dolayısıyla yani şu siyasi parti, bu siyasi parti değil, her siyasi partinin Türk milliyetçisi olarak e, kendini göstereceğini düşünüyorum. Dolayısıyla bu seçimler çok önemli. Bu seçimlerde mutlaka mutlaka beş yıl önce de beş yıldan bu yana altyapısını hazırladığımız büyük Türkiye'nin kurulması için, güçlü Türkiye'nin kurulması için bizlere destek vermelerini rica ediyorum.
Efendim, size kalben başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Gönlünüzün istediği olsun diyoruz.
İnşallah. Ben teşekkür ederim efendim.
Teşekkür ederiz katıldığınız için. Çok sağ olun. Evet sevgili seyirciler, Metropol Seçim Tırı canlı yayınlarında devam ediyoruz canlı yayınlara ve Milliyetçi Hareket Partisi Denizli Milletvekili adayı, birinci sıra adayı Sayın Feridun Ünal'ın görüşlerini aldık. Gün boyu canlı yayınlarımız sürecek. Tekrar hatırlatalım sevgili seyirciler, Metropol T V Seçim Tırı bugün Adalet Parkı'nın hemen altında Derviş Küçük Sigorta önünde bekleriz.
Saygı duyarak çalışmalı ve önceliklerinizin ne olduğunu iyi belirlemelisiniz. Tıpkı trafikte önceliğin nerede olduğunu bilip yayalara yol vermek gibi. İnsan hayatından daha kutsal bir gerçek yok ve o gerçeği de yaya önceliği koruyor.
Şimdi karşıya geçebiliriz.
Daha az can kaybı için bu yolda hep birlikteyiz. Öncelik güvenli trafik.
Enerjisiz hayat durur. Akarsu ve nehirlerimizdeki suların türbinleri döndürmesiyle enerji üreten hidroelektrik santraller, suları tekrar nehir yatağına bırakarak çevreci, temiz ve yenilenebilir elektrik sağlarlar.
Hayatın her alanının aydınlatılıp canlandırılmasına büyük katkıda bulunan hidroelektrik santraller, yerli ve dışa bağımlı olmayan enerji kaynağıdır. Hidroelektrik santraller, enerjinin sigortasıdır.
Onlar bizim en yakın dostlarımız. Saymakla bitiremeyeceğimiz, güzel sıfatlar yüklediğimiz, masum, zararsız arkadaşlarımız. Keşke bu kadar zor olmasa onlara karşı iyi olmak. Onları sevgiye ihtiyacı olan canlılar olarak görmek. Hayvanlara şiddet suçtur. Onlara yapılan şiddete, istismara, terk edilmelerine karşı çevre, doğa ve hayvanları koruma ekipleri dostlarımızın her zaman yanında. Tek yapmanız gereken Haydi uygulamasından yardım ihtiyacı olan hayvanlarımızı bir dokunuşla bildirmek. Haydi, bir dokunuşun yeter.
Gözümü açalı on gün oldu. İlk iş doktorlara, hemşirelere tek tek teşekkür ettim. Ama sana teşekkür etmediğimi fark ettim. Neredesin? Nerelisin? Kaç yaşındasın? Ne iş yaparsın? Ya da ne bileyim daha önce şans eseri bir yerde karşılaştık mı hiç bilmiyorum. Sadece on beş dakikanı ayırdığını biliyorum. O on beş dakikayla yeniden doğdum. İyi ki varsın kan dostum.
Siz de düzenli kan bağışçısı olun, hayat kurtaran kan dostlarımızdan biri olun.
Bu hilal sensiz olmaz.
Sevginin tohumu, umudun yolculuğudur bu serüven. Seferber oluruz. Yurdun dört bir yanına uzanan ellerde dirilir, filizlenir hayallerimiz. Yürürüz geleceğe milletçe, elimizde fidanlarla. Uzanırız toprağın kalbine, kök salarız vatanın en derinlerine. Doğayı korumak için, ağacı yaşatmak için, çocuklarımızın geleceği için gayretimiz. Bir hayal değil gerçek, bir ve beraber olacağımız yeşil bir memleket. Gelin yeşil vatan hedefinde birleşelim.
Merhaba.
Buyurun efendim.
Buzdolabım bozuldu da gelip bakabilir misiniz acaba?
Adres alayım.
Dolap bozuk, soğutmuyor. Vursak belki çalışır ya.
Ben onu denedim, çalışmadı.
Yalnız bunu burada halledemeyeceğim. En iyisi bir dükkana götürüp bakayım.
E ne zaman geri getireceksiniz?
İki güne, iki haftaya, en geç iki aya elinizde.
İki ay çok uzun ama. Siz yetkili servis değil misiniz yani? Çünkü internette aradığımda en üstte sizin isminiz çıkıyor da.
Hanımefendi, biz yetkili ve yetkili servisiz. Bizden daha etkilisini bulamazsınız.
Sahte servis mağduru olmamak için yetkili servislere servis nokta gov nokta tr adresinden ulaşabilirsiniz. Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı, Tüketicinin Korunması ve Piyasa Gözetimi Genel Müdürlüğü.
Bir tane sigara içmeden imkanı yok, ayılamıyorum.
Bıraktığımdan beri çok daha zinde kalkıyorum.
Benim de bir masrafım bu var.
Benim de günde on lira bağışla okuttuğum bir öğrencim var.
Yani bu yaştan sonra sigarayı bıraksam mı ne fark eder?
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Bir kere bıraktım. Sonra tekrar başladım.
Tekrar tekrar denedim. En sonunda başardım. Tam on yıldır ağzıma sürmüyorum. Evet, kalabilir misin?
Sigarayı bırak, hayatı bırakma.
Vahşi sulama yöntemleri, su israfı dışında ürününüze, toprağınıza ve cebinize büyük zarar verir. Damla ve yağmurlama metotlarıyla sulamada su tasarrufu sağlayarak su tüketiminizi yarıya düşürün. Ürününüze, toprağınıza, suyunuza, yurdumuza ve geleceğimize sahip çıkın. Korunan damla geleceğimizdir.
Dünyaya bir can getirmek kolay değil. Emek ister, şefkat ister, sabır ister, özen, fedakarlık, güven ister, sevgi ister. Tüm bunları israf ettiğimizin farkında mıyız? Gelecekte de böyle zor günlere rahatlıkla göğüs gerebilmek için gelin sofralarımıza sahip çıkalım. Gıda kaybı ve israfına karşı hep birlikte harekete geçelim. İhtiyacımız kadar alalım, geleceğimizi çöpe atmayalım. Gıdanı koru, sofrana sahip çık.
Kafenomen.
İnternetten tatlı tariflerini ararken yanıltıcı reklamlara ve paylaşımlara amana dikkat edin. Unutmayın, güzel bir yemek tarifine ulaşmak için kredi kartı bilgilerinizi ve anne kızlık soyadınızı paylaşmaya hiç gerek yok. Bilgi güvenliğiniz için doğru adres Siberay.
En büyük mutluluklarınızı siz bilin yeter. En özel anlarınızı korumak için bazen küçük bir farkındalık yeter. Mahremiyet kapağı sizi ve sevdiklerinizi korur. Kişisel Verileri Koruma Kurumu.
Akneye, sivilceye, kelliye, selülite, çatlağa, varise, kiloya, aklına ne gelirse çözümü bunda. Yüzde yüz doğal. İsveçli bilim adamları bile bu formülün peşinde. Bakanlık onaylı.
Bakanlık onaylı.
Abiciğim bak ben bununla tam kırk yedi kilo verdim. İnanmazsın, saç yoktu bende. Ee bizim de işimiz bu ne de olsa.
Bilinçli tüketici olarak bizim de işimiz bu.
Aldatıcı reklamlarla ilgili E-Devlet Kapısı ve mobil tüketici uygulaması üzerinden reklam kuruluna başvurabilirsiniz. Ticaret Bakanlığı Tüketicinin Korunması ve Piyasa Gözetimi Genel Müdürlüğü.
Ya bunca yıldır sosyal medyadayım. Şu linç kültürünü bir türlü anlayamadım ya. Hayır, ortam sanal olsa da suç gerçek. Siber zorbalıkla ilgili tüm bilgiler Siberay'da.
Hadi çocuklar gidiyoruz. Hadi oğlum hadi.
Aşağıdan bekliyorlar zaten. Mehmet sen de göster şu yarayı. Of çok kötü olmuş. Hadi biz gidiyoruz. Görüşürüz kardeşim.
Bizi biz yapan her türlü bilgimiz, kişisel verimiz.
Görüşürüz.
Bazen ismimiz ya da bir yara izimiz.
Merhabalar.
Soldan ikinci oda.
Teşekkür ederim.
Hatıralar iz bırakır ve geride bıraktığınız izler size kim olduğunuzu hatırlatır.
Mehmet.
Abi ne yaptın ya? Ayşe dur gitme, ben halledeceğim.
Mehmet, Ayşe koş yardım çağır.
Hatıralar yaşasın. Size ait olan sizde kalsın. Kişisel Verileri Koruma Kurumu.
Kişisel verileriniz her şeyiniz. Her gün, her saat, hatta her dakika sizin için çok değerli olan bilgileri, kişisel verilerinizi paylaşıyorsunuz. Paylaştığınız her kişisel veride hayatınız, çocuklarınız, aileniz, sevdikleriniz, geleceğiniz var.